Hoş geldiniz diyeceğim ama ne kadar hoş geldiniz bilmiyorum. Gerçekten hepimiz Türkiye'de olan olaylardan dolayı çok üzgünüz arkadaşlar. Yani kahroluyorum. Nasıl böyle bir şey olur diyorum. Allah oradakileri korusun. Göçük altında olanlara kuvvet versin. Yakınlarını kaybedenlere sabır versin. Yani diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Normalde birkaç gündür video çekmiyordum, çekmeyecektim ama belki biraz kafamız en azından belki biraz dağılır diye bir görev yapalım. Hani eğlencemiz de olmasın. Birlikte kafa dağıtmış olalım. Zaten facecam de koymadım bilerek. Abuk subuk ışıklar falan gözükmesin arkada diye. Hazine avını yapalım. Girelim. Çok da fazla konuşmam zaten. En azından normal görüntü videosu gibi olur. Hazine avında eğer çok erken bitirirsek şurada bir de gösteri yarışı var. Onu da yaparız. Hadi başlayalım. Çok acı gerçekten, çok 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 acı yani, insana inanası gelmiyor böyle bir şeye. Elinden de bir şey gelmiyor. Bu konuda çok fazla daha konuşmayayım da. Bütün gün zaten haberler açık. Bütün gün haberleri izliyorum. Hani bir iki görev yapmaya geldim kafa dağıtayım diye. En azından videoyu da birlikte çekmiş olalım. Belki siz de eğer evde üzüntüden içiniz sıkılıyorsa ve kafa dağıtmak istiyorsanız denk gelip gelmiş olursunuz. Şimdi arabayı aldık. Bakalım ikinci görev olarak bize ne verecek? Biraz bir sürelim. Orada ekstra bir şey söylüyor muydu? Gezintiye çıkarın, trafiği hızla geçin diyor. Tamam, trafiğe çıkalım. Trafikte belki bir iki tane makas atınca tamam görevi tamamladın der. Sonra haritada gösterir. Yakın geçiş yapmak istedim. Belki ona da eyvallah der de trafiğin de olmayacağı çıktı. Muhtemelen birkaç tane hızlı geçiş falan yaptıktan sonra arabaların yanından, sayısını bilmiyorum, kabul edecek gibi geliyor bana.
Bilerek yakınlarından yakınlarından geçiyorum. Biz bir şehre ışınlanalım. Çünkü burada hiç araba yok. Burada da sıkıntı yaşarsak otobana geçeriz.
In 200 meters, turn left. Turn left.
Hava yeni aydınlanmıştı. Belki onun etkisi vardır.
In 100 meters, turn right.
Şu konuma gideyim de dursun şu.
You have arrived at your destination.
Evet. Tahmin ettiğim gibi muhtemelen birkaç tane arabanın yanından geçtikten sonra kabul ediyor. Belki 5'tir. Evet, mekan burası. Şimdi buraya sürerek gideriz. Şuradan fotoğrafa da bir bakalım. Biliyorsunuz o çok etkili oluyor. O binaların orada sahildeki çok kolay bir yerdeymiş.
Çok zor arkadaşlar ya. Yani bir şeyler söyleyeyim diyorum, boğazım düğümleniyor gerçekten.
400 meters. Turn left.
Allah güç kuvvet versin oradakilere.
Turn left.
Muhtemelen bir sonraki bölümü Cuma günü koyarım arkadaşlar. Sezonla ilgili yorumlama yaparım. Büyük ihtimalle gene kamera olmaz. Bir süre böyle idare edelim. Durumlar malum. Araba hoşuma gitti bu arada. Yani tepkileri falan güzel. Gösteri yarışını yapmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim çünkü ya şimdi gösteri yarışı öyle şatafatlı görüntüler falan yok aga.
400 meters. Turn left.
Bana gelmez, kusura bakmayın.
Turn left.
Orada çünkü sürekli bir aksiyon bir şeyler oluyor ya, sinematik görüntüler falan yapmayacağım. Hazine avıyla kapanış yaparız.
In 400 meters, turn right.
Bu videoyla belki de seneler sonra karşılaşanlar olacak ama yani diyecek hiçbir şey yok.
Turn right.
Umurumda da değil açıkçası. Bu kadar soğuk, sönük olması gerçekten belki biraz kafamız dağılır. Hani biraz sizin de belki kafanız dağılır diye çekiyorum yani. Dağılacak bir kafa kalmadı zaten de.
400 meters.
Evet, şimdi zaten binanın orada gösterdi.
Turn sharp left.
Yani ormanın içine koysa daha zorlu olurdu. Şu konumun yakınından bir geçelim, kapansın. Hiç haritaya girmeye gerek yok. Hemen şu binanın oraya gidelim. Bak gene aynı şekilde geldi. Hazine ipucunu gördüm zaten. İhtiyacım yok. Evet. Burada bir yerde. Şu mu? Yok demiş. Şu setin üzerinde miydi yoksa ya? Şu fotoğrafa bir girelim bir daha. Yoksa çatıda mı? Orada bir de çatı var. Çatıya çıkmak da hiç kolay değil yani normalde. Tepeye bir daha çıkacağım. Şuraya sağa bir bakacağım. Hatta bir de şuradan görebiliyorsak aşağıya. Aslında bunun ufak bir taktiği var arkadaşlar. Yani drone falan gezip bulabilirsiniz. Bakın şurada aşağıda duruyor. Gördük. İyi, çatıda değilmiş. Evet, hazine sandığını bulduk. 100 Forzathon puanını da almış olduk. Arkadaşlar yani siz de takdir edersiniz. Aslında hiç video koymayacaktım ama birlikte en azından hani ben görevi yaparken kafa dağıtmak için belki siz de bakmak istersiniz diye çektim. Gerçekten söylenecek söz yok, diyecek bir şey yok. Allah herkese sabır versin, güç kuvvet versin.
Vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Çok zor anlar artık geldi. Bundan sonra ne olur bilemiyorum. Düşünmek istemiyorum, yorum yapmak istemiyorum ama kalbim ve yüreğim gerçekten orada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.